İyi günler arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Sizlerle Fahriye ve Burak Özçivit ailesinin güzel kareleriyle yepyeni bir video oluşturduk. Videomuzu beğendiyseniz ve bu güzel ailemizin en güzel paylaşımlarından oluşmuş videolarının devamlı olarak gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bildirim açıklayan butonlarına tıklamayı unutmayınız. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. İyi seyirler.